Sana çok seslendim, duymadın mı?
Ne yaptığını anlayamıyorum. Ne yapmaya çalıştığını ve neden yaptığını gerçekten anlayamıyorum.
Anla o zaman. Senin yüzünden işimi ve itibarımı kaybetmem an meselesi. Bunun bir bedeli olmayacak mı? Sen evlenmek istedin, ben de kabul ettim. Tören esnasında ettiğim bütün yeminleri tek tek yerine getireceğim. Bu gözyaşlarına bence alışsan iyi edersin. Çünkü bunları kalan ömrün boyunca dökeceksin. Ne oldu? Bakayım. Kan. Paro, elin kanıyor.
Az önce gözyaşlarım seni mutlu etmiyor muydu? Şimdi elimin kanamasından sana ne? Ağlarken canım bin kat daha acıyor binbaşı.
Sen bu masallara Acıyor mu? Dikkat et. Yine bir yerin kesilmesin. Dinle. Gerçekten kocanmış gibi havaya girip sana bir sürü talimat vereceğimi mi sandın? Sadece işimi sağlama almaya çalışıyordum. Bir daha ne zaman yeni bir poz verip basına yollayacağını bilemem.
दिल की धड़कन सुनी।